Merhaba, ben İkra Beril. Ee, bugün bir tane atom modeli yapacağım. İsmimin Beril olmasından dolayı ise berilyum yapacağım. Bunu yapmak için üç çeşit misket aldım. Sarı renkliler nötronlara, pembe renkliler protonlara ve son olarak bu renklerse elektronları temsil edecek. Ee, öncelikle en ortaya protonlarla nötronları yerleştireceğim. Evet. Şimdi bunların yörüngelerini, elektronları her bir yörüngeye iki tane olacak şekilde yerleştiriyorum. Evet. Berilyumumuz hazır.